Evet, şimdi geldik. Stok işlemlerini biraz algıladık. Muhasebeyi de biraz algıladık. Böyle biraz yekün bilgi edildi. Şimdi biz oturduk. Biz bunları muhasebeleştireceğiz. Arkadaş, bir danışman ve bir muhasebeci yan yana geldi. Stok eylemlerini nasıl muhasebeleştiririz diye oturdular. Ee, bir kurgu kurmaya başladılar. Bundan önce, hani daha kurguya başlamadan önce dikkat edilmesi gerekenler var. Bir, işletme hatasız bir stok maliyet sistemine sahip olması gerekiyor. Öyle yok o hata çıktı, burada şu patladı falan filan varsa zaten unutun gitsin zaten bütün konuşmalarımızı. Temel gerek bu. İşletmenin kendisine göre hatasız diye tarif ettiği bir maliyet muhasebesine sahip olması gerekiyor. Kendisine göre cümlesi, şey, kelimesi dikkat edin. Bazı işletmeler uyarı bile görmek istemiyor stok maliyet sisteminde. Uyarı bile görmek istemiyor. Bak dikkat, işte şunun maliyetini ben şundan hesapladım, uyarı. Hata değil bakın, uyarı. Onu bile şey yapmıyor. Hayır, bunu düzelteceğim deyip peşine koşuyor. Ama bazı işletmeler ya bu uyarıları ben önemsemiyorum deyip devam ediyor. Onun için hatasız bu. Diğeri için hatasız, uyarısız bir maliyet muhasebesi. Evet, işletmenin hatasız bir maliyet muhasebesine sahip olması gerekiyor. Maliyet muhasebesi çalıştıktan sonra dönem kilitlerini kontrollü bir kontrol altında tutması gerekiyor. Açmaması, kontrol altında tutması. Bunun için dünya kadar kilit yöntemimiz var. Şu kişi açsın, parasal değişiklik yapmasın, miktarsal değişiklik yapmasın. Bir, bir sürü şeyimiz var. Bunların devrede olması gerekiyor. Yoksa ne oluyor? Yoksa adamın biri gidiyor, üç ay önceki fişi bir daha basıyor kaydede, haydi geçmiş olsun. Yaptığım üç aylık mahsup fişleri, verdiğim beyannameler hepsi çöp oldu gitti. Kurgu öncesi gerek kurgudaki danışman, gerekse karşı taraftaki muhasebeci işletmenin stok sisteminden nasıl yürüdüğünden, hangi belgeler kullanıyor, şu durumda hangi e, nasıl bir eylem alıyor stokçular, bunları hakim olması gerekiyor. Eğer hakim değil ise bu işe hiç girişmesinler. Çünkü yaptıkları yeni bir çöp üretmekten başka bir şey olmuyor. Yani işletmeye hakim olması lazım. Muhasebecinin de danışmanın da. Danışman muhasebeci kadar hakim olmasa dahi yine bir nebze muhasebecinin bir tık altında hakim olması gerekiyor. Ama muhasebeci kesinlikle hakim olması gerekiyor. Demin gördük. Yani bu soruya muhasebecinin net cevap verebilmesi gerekiyor. En son işlediğimiz konu satın alma iadesi nasıl muhasebeleştireceğiz birader? Böyle bir durum var, ne yapacağız?
Tak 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 cevap verebilmeli. Hangi malları şu depodan şu depoya transfer ederken, hangi depolara transfer ederken biz yedi yüz on kullanacağız. Tık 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 cevaplarını verebilmeli. Stoklardaki şu grup kodunda işte X yazanları şu depodan şu depoya giderken bu hesabı kullan birader diyebilmeli. Yani bu şekilde hakim olması gerekiyor. Aa, stok kartında şu yazıyordu, bu yazıyordu. Ona yok, stoğun, üretimin şu özelliği var. Onlara hakim olmasına gerek yok. Bu kapsamla bakması lazım sistemine. Demin o gördüğümüz slayttaki sorulara, problemlere veya işte ben bu fişi yapacağım, bu hesapları kullanacağım, bunu üretecek altyapı var mı yok mu arkadaş? Nasıl ayırt edeceğim? Ham madde kelimesini ben nasıl ayırt edeceğim? Net muhasebeci cevap verebilmeli. Şunla başlayan kodlar atıyorum veya grup kodu X'te şu yazanlar gibi net bir cevap verebilmesi lazım. Ve bu işlemleri böyle kısmen devreye almayın sakınlıkta. Bütün kurguyu düşünmeniz gerekiyor. Bütün böyle şunu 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 böyle yapacağız, böyle yapacağız. Kısmen bir şeyi devreye alırsanız yine ayıkla pirincin taşını moduna geçmiş oluyoruz. Çünkü devamı yok. E bir hikayenin de bir paragrafını dinlemekle hikayeyi anlayamayız. Bütün hikaye lazım bize. Bunlara sahipseniz oturun başlayın. Değilseniz bir zahmet başlamayın. Bir dakikanızı rica